Hepinize merhaba arkadaşlar. Ark'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, ee, bu bölümde şu demirci evi bayağı düzenledim bu arada. Şu, bayağı da kaynak topladım. Şu demirci işlerine girişeceğiz. Bayıltıcı ok yapacağız. Pterodon evcilleştireceğiz. Hiç, üç, hiç yüksek seviyeli Pterodon yok. O yüzden biraz sıkıntı yaşayacağız gibi. Ama olsun. Burada böyle dolaplar var. Mesela bunda deri kitin keratin var. Bunda lif var. Bunda odun saman var. Bunda da taş ve çakmak taşı var. Hepsini alalım. Lazım olurlar zaten. Pterodon yeri için kaç tane kitin keratin gerektiğini hatırlamıyorum. E, trilobitlerde hep sularda oluyor. Sularda da bir sürü bir sürü e, şey var. Vatoz var. Bir tane trilobiti öldürmeyi denedim. Az kalsın ben de Pterodon'da şey Pterodon diyorum. Parası vardı, ölüyordu. E, o yüzden karbon ve keserek keratin toplayacağım. Hemen şuradan bir rafineri ocağı yapalım. Biraz hız vermeye başladım. Pterodon'a. Şey, Pterodon deyip duruyorum yani. Ee, işte parası ağrı. İstatistiklerini göstereyim. Biraz seviye kastım tabi. İster istemez. kırk dokuz hatta ellinci seviye oldu. Hızlı canı falan filan. Şimdi şurada hemen demirlerimizi eritmeye başlayalım. Hatta şunun yarısını atalım direkt. Şimdi düşünüyorum da bu depolara pek gerek yoktu sanırım ya. Çünkü hepsini demircide tutacağım. Boşuna yapmış gibi oldum biraz. Olsun, kullanırız eninde sonunda bir yerde. Kimseye bir zararları yok. Ee, grafikler yüklenmemiş bile. O yüzden vurulmuyor. Neyse. Demir yeri bilmediğim için şimdilik sadece şunlardan ufak ufak demir toplayacağız. Bir arbelet yapalım. Ee, ben video dışında şöyle et de çürüttüm. Da şunları da biraz çürütelim. Bayıltıcı ok yapacağız sonuçta.
Güzel. Şimdi bunlardan çıkanlarla hem bir tane demirci yapacağız hem de ee, şey, siz söyleyin adını. Hem de bir tane kazma yapmaya yetecek kadar metalimiz var. Yani on iki tane ham metal. altı tane metal külçe olacak. Bakın şöyle size göstereyim hatta Pterodonların ne kadar az olduğunu ve seviyelerinin düşük olduğunu. Yok. Gördüğünüz gibi direkt yok Pterodon. Bu yüzden uzun bir süre Parasaur'la yolculuk yapacağız. Aa, Pterodon demek kesin. Kıyıya çıkmış. Bir de ben video dışında aradığımda hepsi suyun içindeydi. Aa, şey de saldırıyor. Bizimki de iyi. Yani belki şey evcilleştiremeyebiliriz. Pterodon. Dediğim gibi çok az var. Şurada bir tane var mesela ama. Belki de ee, canlı popülasyonu arttı. yedi seviyeymiş. Yani bu gidişte yedi seviye falan evcilleştireceğiz. En azından uçursun bizi. Hız vereceğim. Yavaş koşmasını istemiyorum. Bizim bayağı bir kitlenimiz oldu anlaşılan. Anlaşılan değil, evet. Kitlenimiz bayağı bir oldu. Pterodon yeri yapacak kadar seviyemiz yüksek mi? Bakalım. Değilmiş. Kaç seviyede açılıyor? kırk seviyede mi? Ee, otuz sekiz. Bayağı yakınız. Pişmişti bunlar. Çok güzel. Demirci yapalım. Yapalım. Arkadaşlar umarım sesim yine iyi çıkıyordur, emin değilim. Herhalde iyi çıkıyordur ya. Öyle umuyorum. Güzel, tamcık oturdu. Şuraya şunları atalım. Etlerimiz de çürüdü. Hemen e, şunda da birkaç narko, biraz nar, e, narko meyvesi toplamıştım. Güzel. Hemen F M K. F M K'nın en iyi yanlarından birisi de bu. Bir tane narkotik fiyatına beş tane narkotik basıyoruz. Ok da basalım tabii. Gerçi malzememiz yok.
Alalım şuradan malzeme. Ok için ne lazımdı? Çakmak taşı. Saman ve lif mi lazımdı? Bakayım. Evet. Kazmamız da olmuş. Bir süre bunun üretilmesini bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yolda giderken üretilsin. Biz de o sırada ufak ufak demir toplayalım. Artık ilk başta mantıklı gelen ama sonradan çok e, rahatsız edici olan bir şey şu: bir şeyler craftlarken aşırı yavaş yürümemiz. İlk başta hani oynayınca gerçekçi geliyor ama sonra ne kadar oyunu bozduğunu hissediyorsun. Ya muhtemelen şu dağların üstünde bir sürü metal var. Ama Pterodon'umuz olmadığı için gidemeyiz. Karadan çıkma muhtemelen imkansız zaten, gidersek bir şeyler bizi öldürür. Bunlar kırılmıyor, evet. O zaman şöyle sahil boyunca ilerleyeceğiz. Baksana üretim yeteneğimiz o kadar düşük ki oku bile ne kadar sürede üretiyoruz. Ama bayılıcı oldu. Bunlar niye kırılmıyor ya? Kırılır zannediyordum. Belki oyun bug'ıdır ama pek sanmıyorum. Ya bir arbeletlik, bir arbelet yapacak kadar olsun yeter. on yedi, on dört yeterliydi, evet, gidebiliriz. yedi demir istiyordu sanırım. Peki şu kırılabiliyor mu? Niye ama ya? Tam kırılacak taş az gibi duruyor yani. Arkadaşlar şu oyunda bir kere olsun evcilleştirmediğim canlardan birisi Dunkleosteus. Yani suyun altında e, demir toplama mekaniği aşırı merak ediyorum. Ama asla test edemiyorum.
Ha, bunlar kalsın. Atalım şunları. Ee, bayağı etkili bu arada. Şu soğutucu. Bak. Ee, bunu buradayken bir saat on dört dakikada bozuluyor üstümüzde. yedi dakikada bozuluyor. Tabii bir tanesi ama yine de fazla. O yedi seviye olanlar bir tane bundan yiyip kalkmalı ya koyunlar. Şey koyun eti yiyip. Olmuş. İki, e, ya sopayla da bayıltabiliriz ama tabii yüksek seviyeli bir şey sopayla bayıltmak çok uzun sürer ve muhtemelen boladan kurtulur, kaçar falan filan. Beklemek zorundayız o yüzden. Tekrardan bakalım. R. Evet, yani doğru hatırlıyormuşum. yedi tane istiyormuş. Bakalım Pterodon var mı? Yok. Ben bunu neden takip aldım? Yanlışlıkla almışımdır herhalde. Havaya bakıyorum, Pterodon da göremiyorum yani. Şöyle birazcık şu tarafa derinliklere doğru gidersek <clears throat> belki bulabiliriz. Burada da şurada. Son bir tane daha. Bakın tahmin edeceğim ne zaman çıkacağını. beş, dört, üç, iki, bir. Çıkmadı. üç saniye. üç, iki, bir. Bir saniye gecikmeli oldu. Olsun. O da öyle. O kadar Türk polisi. Hmm, şuradan şu sopaların yerine alacağım tabii ki de.
Bayıltıcı okları takalım. Çekelim hatta şöyle. Hazırda bulunsun. Şimdi Pterodon ya da onun gibi bir şey arayacağız. Pelagornis de olur. Hızlı uçamıyorlar ama yine de yüzebiliyorlar ve uçabiliyorlar yani. Uzun süredir Pterodon da evcilleştirmedim ben. Uçmadım yani. Uzun süredir çoğu şey yapmamışım. Şu iniyor gibi sanki. O az önce gördüğümüz sanırım ya. Aratalım bir. Evet. Devam edelim aramaya. Ha belki şuralarda olabilir bak metal. Ya da Pterodon, ikisinden birisi. Lazım olan şeyler ikisi de. Burada nasıl, niye Ichthyornis var ya? Buraya taş toplamaya da gelebilirim belki ileride. Hatta belki de kesin gelirim. Evet, buralara ilk defa Parasaur'la çıkıyorum sanırım. Bu ne? Şeyin kakası. Yok. Taş mı? Hayvan dışkısı gördüm ben sanki orada. Yanlış görmüşüm herhalde. Ya da grafikler yani hemen yüklenmediği için öyle gözüküyordu. Üstte bir tane Rex, Rex çıkacak. İkimiz de kesecek. Göreceğiz günümüzü. Evet, bu daha sinir bozucu. Gel, kaçma. Aşağı düşeceksin. Harika. Ha neyse, burada çıkış yolu varmış. Zaten no fall damage, yani düşerek ölmeyiz ama iki saat geri yukarı çıkartacağız. Uzun süre sonra ilk defa, yani uzun süre sonra farklı bir hayvan görmek iyi. Stegosaurus. Nerede o? Aratalım. Oha, ta nereye gitmiş? Herhalde kesmiş. Microraptor'u. Orada nereden bulduysa bizim Microraptor.
Şöyle kapatıyorum hemen. Ay ben senin gibi hayvanı ya. Şeyleri mi kırdı o? Hayır. Öl. Oh sonunda. Ve cesedi de bug'a girdi. Bir daha buralara gelmem. Çok sıkıntılı yerler. Şu Pterodon, evet evet. Pterodonlar bir sürü var. Şurada Deodi var bir tane. Hani Tapejar ama Pterodon. Şu giden. Oraya sonra Deodi için de geri geleceğiz. Bu ne? beş. Burada aratalım Pterodonları. yedi seviye diyor ya. Niye bu kadar düşükler ki? Hayvanların e, çıkış seviyeleri düşük desem değil. Bunun en az şey, bunu yirmi altı seviye bulduk. Bir de dışında elli seviye parası var gördüm mesela. Gelmişken D O D'yi de evcilleştirelim. Gerçi eve şimdi nasıl götüreceğiz? otuz altı seviye. Alalım ya. Ya da şimdi eve götürmez, çok uğraştır, almayalım. Hmm. Rex. Anlaşılan dört seviyelik Pterodon'la adaya veda ediyoruz. Altı X Lego. Çok güzel. Aa, yaban koyunu. Yani hiç değildense maksimum verimi elde edelim. Evren bize yedi seviye Pterodon veriyorsa biz de yedi seviye Pterodon evcilleştirelim. Allah, tek vuruş ile bayıldı ya. Boşuna bir tane daha vurdum. Daha az seviyeyle kalkacak. Şimdi size Pterodon'la ilgili çok komik bir anımı anlatacağım. Arka ilk başladığımda daha yeni böyle oyun oynamaya başlıyordum yani. Hiçbir bilgim yok oyun oynamak hakkında. Bu yüzden Pterodon nasıl uçuracağımı bilmiyorum hani. Üstüne bine, biniyorum. Space'e basıp uça, uçmayı bilmiyorum. <laughs> Çok saçma bir durum ama bilmiyordum yani.
Ondan sonra da şu, e, yanlışlıkla şöyle bir şey keşfettim. Pterodon'a T'ye basıp çağırıyordum yani. Havada gelirken zıplayıp E'ye basıyordum. Binmiş oluyordum bu sayede saçma sapan bir yolla. Enerjisi bitince yere düşüyordu. Sonra bir de aynı şekilde tekrar çıkıyordum. Senin tek de evcilleşmen lazım bu koyun etiyle. Kesin şu yüz elli seviyelik Pterodon en boşuna uğraştırmıştır. Ama zaten iki tane tutacaktım. Çünkü bir tane de yedeğe ihtiyacım var. Hatta birisi dişi birisi erkek olursa daha iyi olur. İki tane, hepsi erkek. Şimdi yedek tutmayalım o yüzden. O kadar fazla var ki hangisinin hangisi olduğunu da emin olamıyorum. Her seferinde farklı birisini atıyorum ve Rex. Şuradaki parası var. O Rex'e yakalanmadan gitmemiz lazım. Yani Pterodon hemen kalkması lazım. Stego'ya bak. Oğlum gidecek başka yer mi yok ya? Neden eziyorsun hayvanı? sekiz seviye mi? Vurduk ya galiba o yüzden. Gidiyoruz. Rex tutsak, tutsak ne olur ha? Ama kaç seviye ki? Ama Rex Rex'tir ya. Kaç seviye olduğunun önemi var. Durun siz burada şimdi. Tutmaz burada. Şuradan. E buradan da çıkar ki. Allah düşüyoruz. Hayır. Rex'in kafası hayır. Bugün Rex'in kafasına düşmeyeceğim. Şuraya çıkıp öldü. Kes yap, evcilleştirsek. Yetişir mi oraya? Yani şuraya falan. Gerçi oraya nasıl gideceğiz? Git lan buradan. Ama bir şeyin bu tarafa doğru çekmesi lazım.
Öldü mü? Olmayacağı varmış demek ki. Düşük seviyeliymiş. Baksanıza Stego öldürdü. Demek ki Stego çok yüksekti. Ya da Rex iki seviye falandı ve can azdı her şeye saldırdığı için. Demek ki burada çok fazla Rex spamlanıyor ama o bir sonraki <laughs> videonun. Evet. Daha üçüncü bölümden Rex evcilleştirebiliriz. Pterodon'u da alıp şimdilik eve gidelim. Video kaç dakika oldu hiç bakmadım. Oo, yirmi iki dakika olmuş. Neyse ben sözümü tuttum. Pterodon'u evcilleştirdim. Ben video dışında muhtemelen bir e, Pterodon'u seviye kasarım. Daha iyisini bulursam onu tutarım. E, şimdi kendinize iyi bakın. İyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.